Cihazın ekstra olaraktan deprem anında olur ya binadaki internet bağlantısında bir problem olup veya internet sağlayıcısında bir kesinti olduğu durumunda da 3 eksenli ivme ölçer sensörü binaya depremin vardığı an itibariyle yine eğer binada yangın çıktığında alev sensörü devreye girdiği takdirde de sistem yine kesip, elektriği kesip asansörü en kata çekip devre dışı bırakır. Veya bir gaz kaçağı olduğunda yani elektrik düğmesinden dahi patlayabilecek boyut. Ülkemiz dünyadaki en çok deprem yaşanan ülkelerden birisi olduğundan dolayı deprem erken uyarı sistemini biz geliştirdik. Bu deprem erken uyarı sisteminin en büyük özelliği deprem anında binanın doğalgaz, elektrik ve asansörünü devre dışı bırakmasıdır. Yaşanan en son büyük Malatya depreminde, Maraş depreminde yangınlardan, patlamalardan ölen insanlar, bu cihaz oralarda olmuş olsaydı kesinlikle ve kesinlikle hiçbir patlamadan ölen bir insan olmayacaktı veya yangından. Cihazımızın çalışma prensibi fay hatları üzerinde bulunan, aktif fay hatları üzerinde bulunan yaklaşık 130 tane sismometre dediğimiz algılayıcı sistemlerimiz mevcuttur. Bu sismometreler internet ağı üzerinden server'a veriyorlar. Veriler ayıklanaraktan en yakın bulunan cihazlara iletişimini sağlar. Ve cihazların Türkiye şartlarına göre uygulanması istediğiniz şiddette, istediğiniz değerde cihaz size veriyi yollar. 5 şiddetini ayarlatırsanız 5 ve üzerindeki tüm depremleri size veri olarak yollar. Onun altındakilerin hiçbiri gelmez. 6 şiddetini ayarlarsanız 6 ve üzerindeki tüm depremleri size yollar ve koruma tedbirlerinizi alır. Bir binaya takıldığı zaman akıllı bina haline getirme özelliği de mevcuttur. Nedir? Duman sensörü, alev sensörü, yangın sensörü gibi sensörler cihazımıza entegre edildiği takdirde bunlar da devreye girdiğinde cihazımız yine aynı şekilde koruma tedbirlerini alaraktan doğalgazı keser, elektriği keser, asansörü en yakın kata çekip devre dışı bırakır ve sesli ikaz olarak aynı zamanda da cep telefonu uygulaması üzerinden olan olay yangınsa yangın, depremse deprem, dumansa duman, gazsa gaz olarak size bilgi verir. Türkiye'nin ilk yerli ve milli olan deprem erken uyarı sistemidir. Aynı zamanda Sanayi Bakanlığı'nın teknolojik ürün belgesine sahip olan tek deprem erken uyarı sistemidir. Maraş depreminde Adana'da bulunan bir cihazımıza yaklaşık 82 saniye öncesinden haber verip emniyet tedbirlerini aldığından dolayı herhangi bir patlama vesaire yaşanmadı. İstanbul'daki dünkü depremde de en yakın bulunan cihaza 9 saniye öncesinden haber verdi. İstanbul'daki fayın çok yakın olması ve kırılma hızının çok hızlı olmasından dolayı bu süreçte gayet doğal. Depremin erken uyarma süresi tamamen ve tamamen fayın yakınlığına, uzaklığına ve kırılma hızına bağlıdır.
Fay merkeze ne kadar yakınsa depremin erken bildirme süresi o kadar kısadır. Ne kadar uzaksa ve ona göre de daha uzun sürede, daha geç sürede haber vermiş olur. Yani 100 kilometre ötedeki bir deprem olan bir fayda kırık olduğu zaman yaklaşık 5 kilometre hızla kırıldığını varsayarsak 20-22 saniye gibi bir sürede öncesinden haber vermiş olur deprem erken uyarı. Ama 100 kilometrede 8 kilometre veya 10 kilometre hızla kırılırsa bu saniye otomatikman 9-8 saniyelere iner. Sistem fay hatları üzerinde bulunan sismometrelerle internet aracılığından veriyi gönderdiği Ethernet kablosunu bir kesilme, internette bir kesilme vesaire olursa veya binada bir tadilat vardır, o an için internet kesilmişse bu sefer sistem otomatikman kendi üzerine bulunan 3 eksenli ivme ölçer sensörüne geçer. Verileri bu sefer direkt kendi üzerindeki bulunduğu sistemden alır ve böylelikle deprem binaya vardığı an itibariyle devreye girerekten tüm emniyet tedbirlerini alır. Eğer interneti kesik değilse, verileri fay üzerinden alıyorsa fayın ilk kırıldığı andan kaç saniye öncesindense ona göre burada direktmen zaten uyarıyı verir. Depremi siz ondan sonra hissedersiniz. Sistem en son 3 depremi ve son 3 aktiviteyi de otomatikman kendi üzerine kaydeder. Sistem fay hatları üzerindeki verileri cihazlara, her bir cihazın kendisine bağlı olan cep telefonu uygulaması üzerinden de müşteriye cep telefonu üzerinden haber de verebiliyor. Bu simülasyon panosunda herhangi bir şekilde depremin dışında binada alev, yangın, duman, gaz sensörleri devreye girdiğinde de aynı şekilde cihaz devreye girerekten sismometrelerimiz tamamı kendi üretimimizdir. Gördüğünüz sismometrelerdir. Asıl veriyi, fay üzerindeki verileri alıp cihazlara yollayan cihaz bunlar oluyor. Sismometreler dediğimiz cihazlar oluyor.
Şu kenarda olsun abi. Lazım size yani. Sağda yukarıdaydı yani müdürüm için hiç sevmedi ortamı. <laughs>
Al abi fotoğrafını kaybettiği bir ortamda biz de böyle bir cihaz yaparaktan bu şekilde insanlarımızın deprem olarak size bilgi vermez. Veya 4.9. Siz kaça ayarlattıysanız o depremin 6 veya